Defne'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kışın şifa olacak tavuklu şehriye çorbası tarifimi vereceğim. Tarife geçelim. Tenceremize 4 yemek kaşığı sıvı yağımızı ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tereyağı da eklemeyi unutmayalım. Lezzet kadar sizin elinizde yoksa sıvı yağ da yeterli olur. 1 yemek kaşığı salçamızı ekleyelim. Salçamızın kokusu çıkasıya kadar kavuralım. Dilerseniz bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası olarak da kullanabilirsiniz. Tercihe bağlı. Ben domates salçası tercih ettim. Bir çay bardağı domates sosu ekledim. Güzelce karıştıralım. Bir çay bardağı tel şehrimizi ekleyelim. Dilerseniz arpa şehriye de ekleyebilirsiniz. Ben tel şehriye tercih ettim. 1-2 dakika kavuralım. Başka bir tencerede yarım tavuk göğsümüzü 6 su bardağıyla haşlayalım. Haşladığımız tavukların suyunu çorbamıza ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Kaynamaya başladıktan sonra diftiğimiz tavuk etlerini çorbamızın içine ekleyelim. Dibi tutmaması için ara ara karıştırmaya devam edelim. Baharatlarını ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı nane, 1 çay kaşığı da pul biber ekledim. Siz damak zevkinize göre miktarını değiştirebilirsiniz. Çorbamı kaynayasıya kadar ara ara karıştırıyorum.
Çorbam kaynadıktan sonra altını kapatıyorum ve servis edilmesi için hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz like atıp yorum atarak fikirlerinizi de belirtebilirsiniz. Yeni videolar için takipte kalın. İyi günler.